Sevgili gençler, bugünkü konumuz basit makineler. Öncelikle basit makinelerin tanımıyla ve ne işe yaradıklarıyla alakalı birkaç bilgi vereceğiz. Daha sonra çeşitlerine geçeceğiz. Aslında basit makineler günlük yaşantımızda bize iş yapma kolaylığı sağlayan aletlerdir. Peki bunların görevleri nelerdir? Bazen kuvvetin yönünü ve doğrultusunu değiştirirler. İşte bazen büyüklüğünü değiştirirler. Arkadaşlar kuvvetten ya da yoldan bize kazanç ya da kayıp sağlayabilirler. Fakat kuvvetten kazanç varsa aynı oranda yoldan kayıp vardır. Ya da yoldan kazanç varsa kuvvetten kayıp vardır. Yani ikisini de aynı anda kazanç olarak sağlayamayız. Birisinden kazanç varsa birisinden kayıp vardır. İş ve enerjiden kazanç sağlamazlar. Yalnızca işin yapılmasını, dikkat ederseniz başta tanımında söyledim, işin yapılmasını kolaylaştırırlar. İşten ya da enerjiden kazanç söz konusu değildir. Basit makinaların verimi üzerinde duracak olursak arkadaşlar, teorikte tamam biz sürtünmeleri ihmal ediyoruz ama pratikte biliyorsunuz makaradaki ipler makaralara sürtünüyor ya da bazı ağırlıklardan dolayı veya da, ya da sürtünmeleri ihmal edemediğimiz için aslında hiçbir basit makinanın verimi yüzde yüz değildir. Ama ideal bir basit makina sorularda bu şekilde geçen bir ifade görürsek arkadaşlar, o zaman işte ideal bir basit makinenin veriminin yüzde yüz olduğunu ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Arkadaşlar bundan önceki görmüş olduğumuz konularda iş enerji konusundaki ya da moment ya da biz ona tork da demiştik. Tork prensipleri ya da iş prensiplerini basit makina formüllerini çıkartırken kullanacağız arkadaşlar. Ya iş prensibinden bulacağız ya da arkadaşlar tork prensibinden bulacağız. Şimdi basit makinalarda kuvvet kazancı ya da mekanik avantajdan bahsedelim. Arkadaşlar bir basit makinada kuvvet kazancının sağlanabilmesi için yükün kuvvete oranını bulmamız lazım. Yani kuvvet kazancı ya da mekanik avantaj istendiğinde biz yük bölü kuvvet oranına bakmalıyız. Eğer bu yük bölü kuvvet oranı birden büyükse arkadaşlar kuvvetten kazanç vardır. Eğer birden küçükse kuvvetten kayıp vardır. Eğer bire eşitse ne kazanç ne de kayıp vardır şeklinde yorumlayacağız. Bir de basit makinenin verimi üzerinde duracak olursak arkadaşlar, verim sistemden alınan enerjinin sisteme verilen enerji oranı neydi arkadaşlar? Oranı şeklinde tanımlanıyordu. Yani alınan işin verilen işe ya da alınan enerjinin verilen enerjiye ya da arkadaşlar yapılan işin harcanan enerji oranıydı. Evet, ideal sistemlerde Başta da söylemiştim arkadaşlar. Verim yüzde yüzdür ve günlük hayatta sürtünmelerden dolayı az önce de söyledim, enerji kaybolacağı için aslında verimi yüzde yüz olan bir makine yoktur. Arkadaşlar örneklerle devam edelim. Evet, birinci örneğimiz. Bir basit makinede seksen Newton'luk ağırlığı beş metre yükseltmek için beş yüz jüllük iş yani enerji harcanıyor. Buna göre basit makinenin verimi nedir? Arkadaşlar verimi az önce size formül olarak söylemiştim. Ne demiştik arkadaşlar? Yükün yaptığı iş ile kuvvetin yaptığı işin ya da harcanan enerjinin oranıydı. O zaman arkadaşlar şu şekilde bir formül yazalım. Yani yapılan işin arkadaşlar harcanan enerjiye oranı, harcanan enerjiye oranı şeklinde ifade edelim. Peki kim iş yapıyor? Dikkat edecek olursanız yükümüz iş yapıyor. Yani bir potansiyel enerji kazanıyor aslında. Dikkat edelim arkadaşlar. seksen Newton ağırlığındaki bir cismi beş metre yükseltmek için o zaman yapmış olduğumuz iş seksen çarpı beşten bulunur. Ve onu yapmak için bir enerji harcıyoruz. Yani dışarıdan bir kuvvet uygulayarak ona bir enerji veriyoruz. Yani verilen enerjimiz bakın arkadaşlar beş yüz jül olarak verilmiş. Dolayısıyla sonuç buradan ne olarak çıkıyor arkadaşlar? yüzde seksen olarak çıkıyor. Evet, örnek iki ile devam ediyorum. Kuvvet kazancının beş olduğu ideal bir basit makine ile altmış Newton ağırlığındaki yükü dengede tutarsak buna göre A. Makinenin verimi yüzde kaçtır? B. Yükü dengede tutan kuvvetin büyüklüğü kaç Newton'dur? Şimdi soruda ideal bir basit makine dedi. Buna dikkat edelim. İdeal bir basit makine dediği zaman verim, verim direkt yüzde yüzdü arkadaşlar. Verim yüzde yüzdü. Dolayısıyla basit makinenin verimi yüzde kaçtır diye sormuş. Tabii ki yüzde yüzdür. Evvela bunu söyleyebiliriz. İkincisi, yükü dengede tutan neyi arkadaşlar? Kuvvetin büyüklüğünü istemiş. Bunu bulmak için de kuvvet kazancı formülünü kullanmalıyız ya da mekanik avantaj formülünü. Arkadaşlar kuvvet kazancı yani K K nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Yükün kuvvet oranı şeklinde bulunuyordu. Yani P bölü F şeklinde yazılıyordu. Bakın bize altmış Newton'luk bir kuvvetle dengede tuttuğumuzu söylüyor. Dolayısıyla bu değerleri yerine yazalım arkadaşlar. Bizden ne istiyordu arkadaşlar? Yükü dengede tutan kuvvetin büyüklüğünü. Dolayısıyla altmış Newton ağırlığındaki yükü yerine yazacak olursak arkadaşlar burası altmış bölü bilinmeyen kuvvetimiz F ama bunun değerini biliyoruz arkadaşlar beş. beşe eşitlediğimizde buradan arkadaşlar F eşittir on iki Newton olarak bulunur.
Evet sevgili gençler, şimdi bizim günlük yaşantımızda kullanmış olduğumuz basit makine çeşitleri var. Bunlardan ilki arkadaşlar kaldıraçlar. Kaldıraçlar da arkadaşlar aslında değişik şekillerde olabilir. Bazen desteğin ortada olduğu, bazen desteğin uçta olduğu, kuvvet ve yükün yer değiştirdiği kaldıraç şekillerine örnekler verebiliriz. Mesela birinci kaldıraç şekline baktığımızda desteğin iki çubuğun arasında ya da tam ortasında da olduğunu düşünebiliriz. Şimdi arkadaşlar oyun parklarına gittiğimizde işte tahterevallileri görürüz. Ya da işte eşit kollu terazi madde konusunda görmüştünüz. İşte bunları bu kaldıraç tipine ne olarak örnek olarak verebiliriz. Ya da arkadaşlar bir makası, bir penseyi yine buna örnek olarak verebiliriz. Yani örneklerimizi çoğaltabiliriz. Dikkat ederseniz bu örneklerde sabit noktamız, işte bir pensenin diyelim ki iki ağzını e, dikkat edecek olursanız bir vida etrafında döndürebiliyoruz ya da kollarına kuvvet uygulayabiliyoruz. O zaman orta noktayı arkadaşlar işte buradaki kaldıracın destek noktası gibi düşünebiliyorsunuz. E, o zaman ne yapacaksınız? Burada tork prensibi geçerli. Dolayısıyla da arkadaşlar tork alacaksınız. Yalnız burada kuvvetten kazanç olup olmadığını anlayabilmenin yolu kuvvetin desteğe olan uzaklığı x'in y'den büyük olmasıyla anlaşılabilir. Yani x y'den büyükse arkadaşlar bu defa ne olur arkadaşlar? Kuvvetten kazanç olur. Ama tam tersi eğer kuvvet desteğe yakınsa kuvvetten kayıp olur. Eğer bunlar birbirine eşitse kuvvetten ne kazanç ne de kaybolur. Zaten bunu dersin başında da ne yapmıştım? Söylemiştim. O zaman arkadaşlar tork almalıyız. Desteğe göre tork alalım. Bakın O noktasına göre tork alacak olursak F bu yönde çevirir. G de ona ters çevirir. Yalnız kaldıraçlarda çubuğun ağırlığı verilmiş ise mutlaka o ağırlığı da hesaba katmak gerekir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi O noktasına göre tork alıyoruz. O noktasına göre tork alırsak bunlar formül değil, bildiğiniz şeyler. F çarpı X eşittir G çarpı Y şeklinde ne yapılabilir? İfade edilebilir. Arkadaşlar birinci kaldıraç şeklimiz buydu. Devam ediyoruz. Evet, şimdi ikinci kaldıraç şekline baktığımızda arkadaşlar bu defa desteğin uç noktada olduğunu ama yükümüzün de ortada olduğunu görüyoruz. Yani bu sistem neye benzedi diye sorarsanız arkadaşlar bu sistem aslında bir el arabasına benzetilebilir. El arabasında da biliyorsunuz yükü ortaya koyarız ve el arabasının kollarına kuvvet uygularız. Destek de o tekerleğin olduğu kısım olarak düşünülebilir. Veya bir gazoz kapağı açacağını buna örnek verebiliriz arkadaşlar. Dikkat edecek olursak burada da kuvvetten ne var arkadaşlar? Kesinlikle kazanç var. Hocam nereden anladınız? Çünkü kuvvet tork noktasına bakın en uzak noktada arkadaşlar. Bizim amacımız kuvvet kolunun ne yapılması arkadaşlar? Yük kolundan daha uzun tutulmasıydı. O zaman burada da O noktasına göre ne alacağız arkadaşlar? Elbette ki tork alacağız. Evet, torkumuzu alalım. Bakın bu defa G saatin ters yönde çevirirken F saat yönünde çevirmeli. Bir kez daha hatırlatıyorum. Eğer kaldıraç ya da çubuğun ağırlığı verilmiş ise hesaba katılmalı. Mutlaka o da çizilmeli.
Evet, tork aldığımızda şunu görüyoruz arkadaşlar. F çarpı O'ya olan uzaklık bakın X artı Y kadar. G çarpı Y şeklinde ifade ediyoruz. Bunun da bir formül olmadığını, tork prensibinden geldiğini biliyoruz. Evet arkadaşlar, diğer bir kaldıraç şekline baktığımızda artık kuvvetten kayıp olan bir kaldıraç şeklinden bahsedebiliriz. İşte bir cımbızı, bir maşayı ya da arkadaşlar işte kürek sisteminde eğer siz küreğin orta kısmından bir kuvvet uygulayacak olursanız, yani genelde kuvvetin ortadan uygulandığı ya da bir tel zımba da arkadaşlar kuvvetin ortadan uygulandığı sistemlerde kuvvetten ne var? Gördüğünüz gibi kayıp var. İşte burada da yine bir kaybımız söz konusu. Çünkü kuvvet kolu arkadaşlar desteğe yük kolundan daha yakın. Biz kazanç sağlayabilmek için onu destekten, yani neyi? Kuvveti daha uzağa götürmeliyiz. Yine O noktasına göre tork alacak olursak arkadaşlar burada kuvvetten kaybolduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bakın F bu yönde çevirirken arkadaşlar G ona ters yönde çevirir. Dolayısıyla yine torkumu alıyorum. F çarpı Y eşit olmalı. G çarpı X artı Y şeklinde ifade edilir. Bu şekilde yine tork prensibiyle sonuca gidilir. Kaldıraç soruları gayet basittir. Tork prensibiyle sonuca gidilir. Evet, örnek üçte devam edelim. Arkadaşlar eşit bölmeli ağırlığı önemsiz bir çubuk üzerinde yüz yirmi Newton ağırlığındaki bir cisim. Evet bakın eşit bölmeli ve ağırlığı önemsiz dedi. Yani çubuğumuzun ağırlığı yok ama buradaki yükümüzün ağırlığını vermiş. O zaman ağırlık merkezinden aşağı doğru kaç Newton arkadaşlar? yüz yirmi Newton. yüz yirmi Newton'u çiziyoruz. F kuvvetiyle şekildeki bir dengede tutulmaktadır. Buna göre üç tane bizden ne istiyor arkadaşlar? Bazı bilgileri bulmamızı istiyor. Bulalım. Şimdi evvela F kuvvetinin kaç Newton olduğunu soruyor. Arkadaşlar F kuvvetini bulabilmemiz için bu soruda ne yapmalıyız? Yine desteğe göre tork almalıyız. Yani O noktasına göre tork almalıyız. Dolayısıyla yüz yirmi bakın saat yönde çevirirken F ona ters yönde çeviriyor. Ve torkumuzu alıyoruz arkadaşlar. Ne yazıyoruz? yüz yirmi çarpı arkadaşlar O'ya olan uzaklık üç birim eşittir arkadaşlar F çarpı O'ya olan uzaklık bir, iki, üç, dört birim. Evet, A durumunu buradan çözümlüyoruz arkadaşlar. Bakın A durumu buradan ne geliyor? iki yüz, üç yüz altmış bakıyoruz. Pardon, burası iki olacak arkadaşlar. Yanlış yazmışım, özür dilerim. Evet, yüz yirmi çarpı ikiden iki yüz kırk bölü dört. Evet, F eşittir buradan arkadaşlar altmış Newton olarak bulunuyor. Evet, F'i bulduk. Şimdi kuvvet kazancımızı bulalım arkadaşlar. Kuvvet kazancı dediğimiz şey neydi gençler?
Yükün kuvvete oranıydı. Yani arkadaşlar P bölü F şeklinde ifade ediliyordu. Bakın bize P'yi soruda kaç olarak vermiş? yüz yirmi. Dolayısıyla yüz yirmi. F'i de yeni bulduk. F'i kaç bulduk arkadaşlar? altmış. Buradan kuvvet kazancımız iki olarak çıkıyor. Peki devam edelim. Son olarak desteğin tepki kuvvetini sormuş. Arkadaşlar desteğin tepki kuvvetini bulurken şunu yapabiliriz aslında. Sivri uçta yukarıya doğru N dediğimiz bir de ne oluştu arkadaşlar? Tepki kuvveti oluştu. Yukarı çekenlerin toplamını aşağı çekene eşitleyebiliriz. Ya da arkadaşlar yüz yirmi Newton her ikisine eşit uzaklıkta olduğu için biz az önce F'i ne bulmuştuk arkadaşlar? altmış Newton bulmuştuk. O zaman buraya altmış Newton düşüyorsa artık Newton yazayım, enle karışmasın. Dikkat edin, tepki dediğimiz yere de ne düşecek? altmış Newton düşecek sevgili arkadaşlar. Böylelikle tepki kuvvetini de altmış Newton olarak bulmuş olacağız. O zaman arkadaşlar N'i yerine yazacak olursak N de buradan altmış Newton olarak bulunur. Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer bir basit makine çeşidi olan makaralara geldik. Makaralar kendi eksenleri etrafında dönebilen dairesel cisimlerdir ve bu makaraların etrafından genelde ipler ya da halatlar ya da zincirler geçirilir ve yine herhangi bir yükün yönünü değiştirebiliriz ya da o yükü belli kuvvetlerle dengede tutabiliriz, alçaltıp yükseltebiliriz. İşte bayrak direklerinin tepesinde sabitlenmiş makaralar etrafında bayrağımızı ne yaparız arkadaşlar? Gururla göndere çekebiliriz. Evet, şimdi sabit makarayla devam edelim. Arkadaşlar sabit makara adından da anlaşılacağı gibi hiçbir yere hareket etmeyen, çünkü tam göbeğini, dikkat edin tam göbeğini orta noktadan buraya asmış olduğumuz, tavana asmış olduğumuz makaralardır. Burada arkadaşlar dikkat edecek olursak merkez olan uzaklığa da makaranın yarıçapı yani R şeklinde ifade edebiliriz. Evet, yarıçapımızı da o şekilde ifade ettikten sonra şimdi sabit makarada kuvvetin büyüklüğünü, kuvvetin işte uygulandığı ipin çekilme miktarına göre yükün yükselme ya da alçalma miktarını ve tur sayılarını nasıl bulacağız? Birlikte anlatmaya çalışalım. Şimdi bu tip sorularda aynı ipte aynı gerilme olur prensibi vardır. Dolayısıyla siz yükü diğer uca P yükünü asıp bu taraftan da F kuvvetiyle asıldığınızda arkadaşlar aslında aynı ipte aynı gerilme olacak. Yani sistem bu şekilde dengede tutuluyorsa aşağı çeken F ise o zaman şu ipteki gerilme kuvvetiniz yine F olacak. Sağda ne varsa solda o var prensibiyle burası da F olacak. Ve bakın en sonunda aşağı P çekecek. Yani aslında burada makara ağırlıklı olsa da olmasa da arkadaşlar F'imizin değeri dikkat ederseniz daima asılı olan yüke bağlı. Yani yük değiştiği vakit F değeri de ne yapmış olacak? Değişmiş olacak. Yani F'i ancak yük etkiliyor. Makara ağırlığı burada etkilemiyor. Şimdi bazen şu tavandaki gerilme yani şu T size sorulabilir arkadaşlar. İşte bu T'yi bulurken arkadaşlar dikkat edecek olursanız T aşağı çekenlerin toplamı. Bir P burada var, F de burada var. Dolayısıyla P artı F şeklinde ne yapılabilir? İfade edilebilir. Şimdi makaranın ağırlığı, sabit makaranın ağırlığı kuvveti etkilemiyor. Ama asıldığı tavanı kesinlikle ne yapıyor arkadaşlar? Etkiliyor. Bunu bilmenizi isteriz. Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Şayet siz ipin ucunu aşağı H kadar çekerseniz o zaman yükünüz de yukarı H kadar yükselir. Dolayısıyla alınan yollar birbirine eşit olduğuna göre, kuvvetin büyüklüğü de P'ye eşit olduğuna göre burada kuvvetten kazanç ya da yoldan kazanç söz konusu değildir. Çünkü bakın bu oran kaça eşit çıkıyor arkadaşlar? bire eşit çıkıyor. Dolayısıyla kuvvetten kazanç ya da yoldan kazanç söz konusu olmaz. Peki tur sayısı nasıl hesaplanır? Onun üzerinde duralım. Arkadaşlar tur sayısı da şu şekilde hesaplanır. İpin ucuna asılıp çekmiş olduğunuz buradaki H yolu makaranın çevresinde buna n kere tur attırır arkadaşlar. N tur attırır. Dolayısıyla bizim şuradaki çekmiş olduğumuz yol yani H arkadaşlar n kere makara çevresinde alınan yoldur. Yani biz o zaman buraya H eşittir N çarpı iki pi R'yi gönül rahatlığıyla ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Buradan da tur sayısını buluruz. Arkadaşlar hareketli makaralara gelince adından da anlaşılacağı gibi hareketli makaralar hem ne yapıyor arkadaşlar? Dönüyor hem de yükle birlikte hareket ediyor. Evet, sistemi görüyoruz. Şimdi burada makaranın ağırlığı hem kuvvetin büyüklüğünü etkileyecektir. Sabit makarada kuvvetimizin büyüklüğünü etkilemiyordu ama burada mutlaka ne yapacaktır? Etkileyecektir. Ve hareketli makaralarda arkadaşlar kesinlikle kuvvetten kazanç ama yoldan da ne vardır? Kayıp vardır. Yine benzer şekilde yükselme miktarını ya da tur sayısını bulabiliriz. Şimdi eğer makara ağırlıksız ise arkadaşlar, mesela makaramızın ağırlığı yok ise o zaman şöyle yazalım. Makara ağırlıksız ise, ağırlıksız. Evet, makara ağırlıksızsa arkadaşlar sağda ne varsa solda o var prensibinden, yani buraya F diyecek olursak o zaman burası da F olur. Dolayısıyla makaranın ağırlığı olmadığı için de aşağı sadece P çekmiş olur. Ve dikkat edin, ağırlıksız bir makarada yukarı çekenlerin toplamı aşağı çekenlere eşitlenir. Yani P eşitlenir ve F'in değeri buradan bulunur. Bakın F'in değeri buradan ne çıkıyor arkadaşlar? P bölü iki çıkıyor. Evet, F'in değerini bu şekilde bulduktan sonra ne yapabiliriz arkadaşlar? Şimdi buradaki P yükünü yükseltebiliriz. Arkadaşlar P yükünü yükseltmek için acaba ipin ucunu biz ne kadar çekmeliyiz? İşte burada kuvvetten kazanç olduğuna göre yoldan kaybolmak zorunda arkadaşlar. Çünkü siz ipin ucunu arkadaşlar eğer yukarı doğru yine H kadar çekecek olursanız kuvvetin ucunu, bunun tamamı arkadaşlar neye? Yükselmeye gitmiyor. Biz bunu iş prensibinden buluyoruz. Yani buradaki kuvvetin yaptığı iş ile yükün yaptığı işi birbirine eşitliyoruz aslında. Ve F yerine de P bölü iki koyduğumuzda o zaman yükümüzün yükselme miktarı bakın yarım çıkıyor. Yani H bölü iki çıkıyor. Dolayısıyla o zaman hareketli makaralarda çekilme miktarının yarısı yükselmeye, dolayısıyla dikkat edin yarısı da yani H bölü ikisi de şunun çevresinde en kez dönmeye gidiyor arkadaşlar. Bakın yine en kez nereye gidiyor? Dönmeye gidiyor. Dolayısıyla makara ağırlıksız iken gördüğünüz gibi arkadaşlar P yükünün yükselme miktarı H bölü iki, tur sayısını bulurken arkadaşlar tur sayısını bulurken Artık ne yapacağız? Direkt H'ı sabit makarada olduğu gibi tur sayısı çarpı makaranın çevresine eşitleyemeyeceğiz. H'ın yarısını alacağız arkadaşlar. H bölü ikiyi N çarpı yine yarıçapına R diyelim makaramızın. Arkadaşlar iki pi R'ye ne yapacağız? Eşitleyeceğiz ve buradan sonuca gideceğiz. Peki makara ağırlıklı olsaydı ne yapacaktık? Mesela makaranın ağırlığı P üssü olsun. Arkadaşlar makara ağırlığı P üssü ise o zaman yine dengeye yazacağız arkadaşlar. Fazladan şeklimizin üzerine gerekecek olursak ve sorularda mutlaka bunu çizin arkadaşlar ve genelde en alttan yukarı doğru gidin. Yani toplayarak bölüştürün. Bir de P üssüyü alın. Aşağı doğru artık P üssü artı P çektiği için arkadaşlar biz P üssü artı P'yi tekrar yukarıya doğru çekenlerin toplamı. Yani bakın iki F eşitleyeceğiz. iki F eşitleyeceğiz. Ve F'in değerinin buradan arttığını bulacağız. Yani artık F P üssü artı P bölü ikiden bulunur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama kesinlikle makaranın ağırlıklı olması tur sayısını ya da yükselme miktarını etkilemez. Arkadaşlar makaranın ağırlığının verilmesi tur sayısı ya da yükselme miktarını etkilemez. Evet, bununla ilgili diğer videomda örnekler çözeceğim.